Merhaba arkadaşlar. Bugün saç ekimi ile ilgili her şeyi A'dan Z'ye konuşacağız. Öncelikle insan neden saç ektirmek ister? Buna bir cevap verelim. Saçı dökülmüş kel bir insan kendini sürekli çirkin hisseder ve bu yüzden dolayıdır ki kendini daha iyi hissetmek adına saç ektirmek ister. Peki saç ektirmeden önce insan kelliğini nasıl kamufle eder, nasıl gizler? Öncelikle sürekli şapka takar. Gittiği her yere şapkayla gider. Şapkasız hiç kimseye görünmek istemez ve şapkasını kafasından çıkartmaz. Bu artık vücudun bir parçası olmuştur, alışkanlıktır ve onsuz kendini çok kötü hisseder. Bu yüzden dolayıdır ki şapka bir kel insanın vazgeçilmezidir. Bazı durumlarda da şapka olmadığı zaman mesela selfie çekerken insan kelliğini saklar. Bunun içinde bazı yollar vardır. Bu da şu anda gördüğünüz üzere bir şekilde kendini kamufle eder. Bir müddet sonra, daha doğrusu yıllar sonra şapka artık rahatsız etmeye başlar. Özellikle yaz aylarında sıcaktan terler, kokar, hatta iz yapar ve insan artık şapkadan rahatsız olmaya başlar. Ama alışmıştır artık, onu çıkartmak da istemez. Ve bu yüzden dolayı da saç ektirmeye karar verir. Gelelim şimdi asıl merak edilen konuya. Saç ekimi nasıl yaptırılıyor? Acaba saç ektirirken acı oluyor mu? İşte bütün bunlara cevap bulalım. İnternette bir sürü araştırma yapıp nereye ektireceğimize karar verdikten sonra esas süreç başlıyor. Ekim merkezine gittikten sonra zaten o büyük bir rahatlama oluyor insanda. Bütün korkuları yenip atıyorsunuz. Çünkü o kadar profesyoneller ki o ekim merkezindekiler ne olursa olsun sanki tereyağından kıl çekip alacaklarmış gibi hissi verirler size ve içinizdeki bütün korkular gider. Birçok yer P R P destekli saç ekimi yapıyor. Bu ne demektir? P R P'yi de saç ekiminin fiyatına dahilmiş gibi gösterip P R P'de yapıyorlar. Saç ekiminden üç gün önce P R P yapmak üzere sizi merkezlerine bekliyorlar ve üç gün önce P R P yap-, yapıyorlar. Evet, saç ekiminden üç gün önce P R P yaptırmak üzere merkeze geldiğimiz zaman işte esas acının yaşanacağı andayız. P R P, en büyük acıyı P R P veriyor. Damarlarınızdan aldıkları kanı bir karışımla birlikte kafanıza enjekte etmesi işlemidir P R P. Peki bu nasıl oluyor? Bunu alıyorlar, özel bir karışımları var. E, tam detayını bilmiyorum. Ve kafanıza bunu enjekte ediyorlar ve bir kere de değil, yaklaşık bir yetmiş seksen kere iğneyi batırıp kafanıza enjekte ediyor. İşte saç ekiminin en acıtan noktası burası. Fakat bu da beş dakika sürdüğü için çok da fazla kafaya takılmıyor. Hemen unutuluyor, geçiyor. Öyle uzun süren bir acısı yok. Sadece o iğne batmalarının acısı var. O kadar.
P R P'den üç gün sonra ekim merkezine gittiğimiz zaman ilk yaptıkları iş saç çizgisini belirlemek. Saç çizgisinin nerede olacağını belirtmek üzere kafanızda çizgi oluşturuyorlar. Bu çizgiler sizin saç çizginizdir. Siz de müdahale edebilirsiniz. E, şu şekilde olsun, bu şekilde olsun diyerekten. Fakat en doğru şekli onlar zaten çiziyorlar. Saç çizgimizi belirledikten sonra esas iş başlıyor. Evet, saatlerce süren dayanılmaz bir süreç. Benimki sekiz saat sürmüştü. Bu da ortalama zaten sekiz, yedi, sekiz, dokuz saat falan sürüyor. İlk etapta donör bölgesinden, yani saçımızı alacakları yer, kafamızın arka bölgesinden saç toplama işlemine geçiyorlar. Bu işlem çok uzun sürüyor. Bunu motorlu, mikro motor dedikleri bir, e, cihazla kafanızdan telleri tek tek alıyorlar ve bu telleri biriktiriyorlar. Bu yaklaşık dört veya beş saat sürebiliyor. Çok uzun bir süreç bu. Çünkü tek tek telleri aldıkları için çok uzun sürüyor. Kök toplama işlemi bittikten sonra öğleye buluyor zaten saat. Yemeğe alınıyorsunuz. Yemeğe çıkarken farklı bir odada yemek yiyeceğiniz için kafanıza bir bone takıyorlar ve sizi yemek yiyeceğiniz başka bir odaya alıyorlar ve yemeğinizi yiyorsunuz. Bu süreç yaklaşık bir yarım saat, kırk beş dakika, daha doğrusu size bağlı ama ben çok kısa tutmak istediğim için ben yarım saatte, hatta on beş dakikada yemek işlemimi bitirmiştim ve, e, eken arkadaşların da yemeklerini bitirmelerini beklemiştim. İşte en zor dönem, en zor zamanlardan birisi de buydu. Çünkü sigara içenler için çok zor bir dönem. Sigara içmek istemiştim ama kesinlikle buna müsaade etmediler. Ekim süresince hiçbir şekilde sigara içmeye müsaade etmedikleri için o biraz sıkıntı olmuştu. Öğle yemeğini yedikten sonra tekrar ekimhaneye geçiyoruz. Ondan sonra kafamızda kanal açmaya başlıyorlar. Nedir kanal açma işlemi? Topladıkları kökleri, arkadan donör bölgesinden topladıkları kökleri kafamızın önüne ekecekleri yerlere delikler açmaları, yani kanal açıyorlar. Yani kanal nedir? Deliyorlar. Binlerce kaç greft toplandıysa o kadar deliyor. Benden dört bin altı yüz greft toplanmıştı. dört bin altı yüz kök ve dört bin altı yüz tane delik açtılar kafama. Gıcırt gıcırt gıcırtlı, çok iğrenç bir sesi var onun. Daha önceki videolarımda da belirtmiştim. Beni en çok rahatsız eden şey oydu. Hayatımda hiç öyle bir gıcık olmamıştım. Çünkü o kafanıza battığı zaman gıcık onu en yakından hissediyorsunuz. Buraya kadar hiçbir şekilde uyuşturucu falan kullanmadılar. İşte burada uyuşturucu kullanmaları gerekiyordu. Çünkü orada biraz ağrı hissedeceksiniz. Çünkü kafanızı deliyor bir şekilde. Orada lokal anestezi, lokal iğne yapıyorlar ve belirli aralıklarla uyuşturucu iğne yapıyorlar kafaya ve delik açmaya başlıyorlar. Delikler açıldıktan sonra daha önce donörden topladıkları kökleri kafanıza tek tek yerleştiriyorlar. Bir dört beş saatte bu işlem sürüyor. Yani kanal açma işi aslında çok, e, uzun sürmemişti. Yarım saat kırk beş dakikada bitirmişlerdi. Çünkü rastgele sürekli batırıyordu kafaya delik açmak için. Greftleri de o kanallara yerleştirmek için işte o biraz zaman alıyor. Tek tek alıyor, koyuyor, kapatıyor, koyuyor, kapatıyor.
Bu da yaklaşık bir dört beş saat sürmüştü. Yani ekimin toplamı sekiz saat sür-, sürüyor. Ekim işlemi bittikten sonra size yardımcı oluyorlar size. Hani tansiyon düşmesinden, çünkü çok kan kaybı oluyor orada. Doğrulmanız için iki tarafınızdan. Gerçi ben ihtiyaç duymadım. Kendim kalktım. Her ihtimale karşı yine de kollarımdan tuttular ve tatlı bir şey veriyorlar. Kan şekeriniz düşmesin diyerekten. Ya da düştüyse kendine gelsin diyerekten. Bu arada şeker hastalarına, diyabet hastalarına kesinlikle ekim yapmıyorlar. Belirli kronik hastalıkları olanlara ekim yapmıyorlar. Sonunda sekiz saatin sonunda işlem bitiyor ve artık eve gitmek üzere hazırlanıyorsunuz. Üstünüzü giymenizde yardımcı oluyorlar. Bu arada ekim yaparken üstünüzdeki üst kısmınızı tamamen çıkartıyorlar ve onların önlüklerinden giydiriyorlar. Fakat eve giderken o üstünüzde tişörtünüz, atletiniz, gömleğiniz her neyse onların yardımıyla giyiyorsunuz. Çünkü ne yapacak, kafanıza çarpmak istemezsiniz. Onlar da buna müsaade etmiyorlar. Size hazırlıyorlar. Yolcu ediyorlar. İşte en güzel an burada. Sigara içenler için. Kapıya çıktınız mı? Yakın abi sigaranızı, rahatlayın. Bu konu hakkında çok soru soruluyor. Sigara içtin mi? İçtiniz mi? İçiliyor mu? O sizin kendi inisiyatifinize kalmış. İçen içer, içmeyen içmez. Ben her zaman söylerim. Sigaranın saç ekimini etkilediğini asla düşünmüyorum. Ben belirttiğim gibi çıkar çıkmaz sigaramı içtim. Eve geldiğim zaman çok yorulduğumu fark etmiştim. Aşırı bir yorgunluk vardı üstümde. sekiz saat yatıyorsunuz ama insanı çok yoruyor o sekiz saatlik yatma. Eve geldiğim zaman daha önceden hazırlamış olduğum bu boyun yastıklarından, yolcu yastıklarından alıp kendime rahat edeceğim. Kafamı hiçbir şekilde bir yerlere değdirmeyeceğim şekilde uzanıp dinlenmeye geçmiştim artık. Evet, ekim bu şekilde oluyor. Bundan sonraki süreç nedir efendim? Bundan sonraki süreç on gün boyunca kanlı kafayla gezmek. Buna alışsanız iyi edersiniz. Bu da çok kötü bir durum. Çünkü sokağa çıkamıyorsunuz. Mecburen çıkmak zorunda kaldığınız zaman, özellikle yalnız yaşayanlar. Ben mesela bakkala gitmek zorunda kalmıştım. Bakkal çok yakınımda da olsa o şekilde çıkmak zorunda kaldım ve iğrenç bir görüntü. Çünkü kafa kanlar içinde. Özellikle ilk yıkamaya kadar bu şekilde, hatta sekizinci dokuzuncu güne kadar rahatsız edici bir görüntüsü oluyor. sekiz dokuzuncu günlerden sonra artık o kırmızılık gidiyor, yine kan pıhtıları kalıyor orada. Kabuk dediğimiz şeyler kalıyor. Kabuklar kalıyor ama daha çok kahverengi ve siyah renkte olduğu için artık korkutucu bir görüntü olmuyor. Peki bu kabuklanma ne zaman gidiyor? Bu kabuklanma ortalama on beş güne kadar tamamen gitmiş oluyor. on beş gün sonra kafanızda yara bere kalmıyor. Gerçi benim on birinci günde bitmişti hepsi. Hatta on birinci günde ben işbaşı yapmıştım tekrar. İş yerimden on beş gün izin almış olmama rağmen on birinci gün çağrılmam dolayısıyla işe gitmiştim ve hiç de rahatsız edici değildi. Kabuk falan kalmamıştı. Ortalama dediğim gibi siz on beş günü bir kafadan çıkartın. on beş gün boyunca kabuklu vaziyette gezeceksinizdir.
Evet arkadaşlar, bundan sonra dikkat edilmesi gereken konular neler? Kısaca toparlayacak olursak, mümkün olduğunca dik durmamız gerekiyor. Çünkü dik durmadığımız zaman kafamıza enjekte ettikleri sıvılar yüzümüze doğru akıyor ve yüzümüzde alnımızdan başlayıp burnumuza, hatta ağzımıza kadar bir şişlik oluşturuyor. Dikkat edeceğimiz en önemli konu ise kafamızı dışarıdan gelecek olan darbelere karşı korumak. Kafamızı hiçbir şekilde hiçbir yere çarpmamamız gerekiyor. Çünkü eğer bir yere çarparsak orada ekilen kısma zarar verebiliyoruz ve o kısımda saç çıkmayabiliyor. Beslenme de çok önemli konulardan birisi. Beslenmemize çok dikkat etmemiz gerekiyor ve kan yapıcı besinler tüketmemiz gerekiyor. Üzüm pekmezi, üzüm kurusu ve çiğ badem. Bunları mutlaka tüketmeliyiz. Çünkü bunlar kan yapıyor ve saçlarını hızlandırıyor ve çıkış oranını yükseltiyor. Çok fazla ilacımız olmamasına rağmen bir hafta süreyle bunları özenle kullanmamız gerekiyor. Zaten bir antibiyotik var, bir de donör bölgeyi korumak için verdikleri krem. Bu ikisini düzenli kullandığımız zaman her şey sağlıklı yürüyecektir. Bir de ağrı kesici. Ağrı hissetmememiz için ağrı kesicimizi almamız gerekiyor. Ekimden sonraki ilk üç gün bayağı bir sıkıcı geçiyor ve hatta rahatsızlık veriyor. Bunun sebebi üç gün boyunca kafamızı yıkayamamamızdır. Çünkü orada biriken kabuklanmalar kafamızı kaşındırıyor ve hiçbir şekilde kaşıyamıyoruz ve müthiş bir rahatsızlık veriyor. Fakat üç gün sonra ekim merkezine gidip kafamızı yıkattıktan sonra, ilk yıkamayı yaptırdıktan sonra müthiş bir rahatlama oluyor. İlk yıkamayı aslında evde kendiniz de yapabilirsiniz. Fakat kendinize çok fazla güvenmiyorsanız, hatta güvenmek demeyelim de ona, becerebileceğinizi sanmıyorsanız ekim merkezinize gidin. Onlar ilk yıkamayı yapacaktır ve size nasıl yapmanız gerektiğini gösterecektir. Ve bundan sonrası çok rahat bir süreçtir. Şöyle bir rahat bir süreçtir. Her gün kafanızı kendiniz yıkayacaksınız neticede. Her yıkamadan sonra müthiş bir rahatlama oluyor kafada. Zaten on günden sonrası kabuklar da kalmıyor. İstediğimiz gibi davranabiliyoruz kafamıza. Rahat rahat kaşıyabiliyoruz. Bu yıkamalarda evde kendimiz yıkadığımız zaman dikkat etmemiz gereken tek bir şey var. Daha önce almış olduğumuz vücut losyonu. Kafamızı yıkamadan önce losyonu kafamıza döküp bir yarım saat kırk beş dakika arasında bekletiyoruz ki cildimiz, kafamız yumuşasın. O yumuşadıktan sonra kırk beş dakika sonra geçtikten sonra gidip kafamızı yıkayabiliyoruz. Benim sizlere verebileceğim en büyük tavsiye çok fazla, çok büyük beklentiler içine girmememenizdir. Tabii ki eski halinize göre çok çok güzel oluyor ama annenizden doğduğunuz gibi saçlarınızın olmasını kesinlikle beklemeyin. Benim bir buçuk sene oldu saç ektireli. Vaziyetim bu haldedir. Tepeler hep seyrek, her zaman söylemişimdir. Müthiş bir seyreklik var tepelerde. Şimdi göstereceğim onun detayını size. Ön taraflara, sürekli ön taraflara yoğunluk gösterdikleri için üst kısım ve donör kısımda çok fazla bir uzama ve çıkma olmuyor. Çünkü oraya çok fazla ekmiyorlar. Bir buçuk yıl sonra saçlarım bu vaziyette ve tepe bölgemdeki seyreklik, bakın ilk defa belki de bu kadar net görüyorsunuz.
Bu şekildedir. Müthiş bir seyreklik var. Fakat karşıdan baktığımız zaman bu ne hikmetse kesinlikle seyrek görünmüyor. Gayet güzel ekilmiş gibi görünüyor. Evet, çok güzel bir ekim değil, çok kötü de bir ekim değil ama ekimlerin geneli böyledir. Tepeler seyrektir. Arka kısım, donör kısım, o zaten üçüncü dördüncü aydan itibaren kendini topluyor. Toplamaktan kastımız şu. Oradan saçlar alındığı için orada bir seyreklik oluyor. Fakat saçlar uzadıkça o seyreklik de kapanıyor. Bakın arka kısmında şu vaziyette. Donör bölge böyle. Umarım şu anda nasıl bir görüntü olacağını tahmin etmişsinizdir. Kendinizde de bu büyük bir ihtimalle aynı şekilde olacaktır. Unutmayın, çok büyük bir beklenti içerisine girmemek gerekiyor. Fakat kel halimle şu halimi kıyasladığım zaman ben çok memnunum. Çünkü tepeden bakmıyor insanlar. Zaten çok çok uzun insanlar olursa belki görürler ama karşıdan baktıkları zaman bir sorun yok. Dediğim gibi tepeden baktığımız zaman seyrek. Evet, onu biliyoruz. Herkes öyle olacaktır. Ama bu hal bile müthiş bir özgüven sağlıyor. Bu arada saç ekiminden sonra en büyük sorun şok dökülme evresidir. Çünkü saçlarımız ekildikten sonra onuncu günden sonra o kabuklanma bittikten sonra çok güzel bir görüntü elde ediyoruz ve çok güzel bir saçlarımızın çıkacağını hissediyoruz ve müthiş bir görüntü var. Hiç alışık olmadığımız bir görüntü. Kafamızda saçlar var kısa kısa birer milim, sanki birer numaraya vurdurulmuş gibi. Fakat şok dökülmeden sonra kafamızda hiçbir şey kalmıyor ve son derece sinir bozucu bir durum oluyor bu. Bu süreyi atlatmak beşinci altıncı aya kadar sürüyor. Şöyle söyleyeyim, şok dökülme ortalama on beşinci günden bir aya kadar e, sürebiliyor başlangıç evresi. Benimki on yedinci gün başlamıştı ilk dökülmeler. on yedinci günden altıncı aya kadar olan kısım çok kötü bir kısım. Çünkü ekilen saçların hepsi dökülüyor ve hiç ekilmemiş gibi bir görüntü oluyor orada. Şöyle ki dümdüz oluyor. Sanki orada hiç saç ekilmemiş hissine kapılıyorsunuz ve bu süreç biraz uzun ve can sıkıcı bir süreç. Çünkü dediğim gibi altıncı aya kadar sürüyor. Yani yaklaşık bir dört beş ay o şekilde geziyorsunuz. Sanki hiç ektirmemiş gibi. Sanki bütün emekler boşa gitmiş gibi. Buna, bu kanıya kapılmamızın sebebi de şudur ki öyle bir şok dökülme oluyor ki sanki o bölgeye hiç işlem yapılmamış gibi dümdüz oluyor. Yani şu nasıl anlatayım size? Avucumuzun içi nasıl dümdüz pürüzsüzse orası da o şekilde oluyor. Fakat dördüncü, beşinci aydan sonra bu kötü durum geçiyor ve onların her yerinden saç çıkıyor. Bu şekilde o kötü durumdan kurtulmuş oluyoruz ve esas çıkışlar altıncı ayda başlıyor. altıncı ayda kafa yavaş yavaş kararmaya başlıyor.
Aradan geçen bir buçuk yıldan sonra bakalım süreç nasıl ilerlemiş, hep birlikte seyredelim. Bunun için sizlere ilk günden birinci seneye kadar olan görüntülerimi kolaj yapıp şu anda hep birlikte seyredelim istiyorum. Bu sürecin nasıl ilerlediğine, ne kadar zaman içerisinde saçların uzadığına, çıktığı zaman nasıl çıktığına dair bir fikrimizin olmasını sağlayacaktır. O zaman hadi hep beraber bu süreci izleyelim.